yirmi yedi yaşındaki hostes Elif Kaya hastane koridorunda titreyerek D N A testi sonuçlarını açtı. Elindeki kağıt sadece bir test sonucu değildi. Türkiye'nin en büyük havayolu şirketlerinden birinin patronunu yerle bir edecek bir bombaydı. yüzde doksan dokuz babalık oranı ve o adam şu anda televizyonda yılın iş insanı ödülünü alıyordu. Sadece Gerçek Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güç, para ve iktidarın karanlık yüzünü ortaya çıkaran gerçek bir hikaye anlatacağız. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız hemen abone olun ve bildirimleri açın. Yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Ocak iki bin yirmi üç, İstanbul Elif Kaya, Ege Üniversitesi Turizm Fakültesinden mezun olduktan sonra hayalini kurduğu işe başlamıştı. SkyTürk Hava Yolları'nda hostes olarak çalışmak, uzun boylu, siyah saçlı, ela gözlü Elif hem güzelliği hem de profesyonelliğiyle dikkat çekiyordu. Ailesi İzmir'de yaşıyordu. Babası emekli polis, annesi hemşireydi. Elif, ailesinin gurur kaynağıydı. İstanbul'da küçük bir ev kiralamış, yeni hayatına başlamıştı. SkyTürk Hava Yolları'nın patronu Cemal Özdemir, kırk sekiz yaşında karizmatik bir iş adamıydı. Gri saçları, keskin bakışları ve pahalı takım elbiseleriyle tam bir güç simgesiydi. Evliydi, iki üniversite çağında çocuğu vardı. Eşi Sibel Özdemir, sosyetenin önde gelen isimlerindendi. O gün şirketin yıllık toplantısı vardı. Tüm çalışanlar merkez binada toplanmıştı. Cemal Özdemir sahneye çıktığında salon alkışlarla inledi. Sevgili SkyTürk ailesi, dedi Cemal. Bu yıl rekor kırdık, elli milyon yolcu taşıdık ve bu başarı sizin sayenizde. Elif arka sıralarda oturmuş patronunu hayranlıkla dinliyordu. Ne kadar karizmatik, ne kadar başarılı bir adam diye düşündü. Toplantı sonrası kokteylde Cemal Özdemir hosteslerle tek tek tanıştı. Elif'in yanına geldiğinde duraksadı. Sen yenisin galiba, dedi. Gözlerinde farklı bir ışık vardı. Evet efendim, üç aydır buradayım, dedi Elif heyecanla. Adın? Elif Kaya efendim. Cemal gülümsedi. Elif, güzel isim. Hangi hatlarda uçuyorsun? Genelde iç hatlar efendim ama Avrupa seferlerine de başladım. Çok güzel, başarılar dilerim. O gün Elif, patronunun kendisine özel bir ilgi gösterdiğini hissetmişti ama bunun normal bir nezaket olduğunu düşündü. Şubat ayında Elif'e sürpriz bir görev verildi. Cemal Özdemir'in özel uçağında görevlendirilmişti. Bu büyük bir ayrıcalıktı. Genelde çok kıdemli hostesler bu görevi alırdı. Kıdemli hostes Ayşe Hanım Elif'i uyardı.
Dikkatli ol kızım. Patron beyin özel uçağında çalışmak, nasıl desem, bazen zor olabiliyor. Ne demek istiyorsunuz Ayşe abla? Ayşe tereddüt etti. Hiç, sadece profesyonel ol. Fazla samimi olma. Paris seferi sırasında uçakta sadece Cemal Özdemir, asistanı ve Elif vardı. Cemal, Elif'i yanına çağırdı. Gel otur biraz dedi. Sohbet edelim. Uzun bir uçuş. Elif tereddütle oturdu. Kendin hakkında anlat dedi Cemal. Ailen nerede? Sevgilin var mı? Elif'in yanakları kızardı. Ailem İzmir'de efendim. Sevgilim yeri niye yok? Cemal'in gözleri parladı. Güzel bir kız sevgilisi yok öyle mi? İnanamam. İşime odaklanıyorum efendim. Çok doğru. Ama hayat sadece işten ibaret değil. Biraz da eğlenmek lazım. Uçuş boyunca Cemal, Elif'e iltifatlar yağdırdı. Ona özel hediyeler verdi. Bir Chanel parfüm, bir Cartier bileklik. Efendim, bunları kabul edemem dedi Elif. Saçmalama dedi Cemal. Küçük hediyeler. Başarılı çalışanlarımı ödüllendirmeyi severim. Mart ayında Dubai seferi vardı. İş toplantıları için üç gün kalınacaktı. Cemal, Elif'in de ekipte olmasını istemişti. Dubai'deki lüks otelde Elif'e süit bir oda verilmişti. Akşam Cemal aradı. Aşağıda bekliyorum, sana Dubai'yi gezdireceğim. Efendim yorgunum. İzninizle odamda dinleneyim. Cemal'in sesi sertleşti. Elif, bu bir emir. Patronunun davetini geri çeviremezsin. Elif mecburen indi. Cemal onu lüks bir restorana götürdü, şarap ısmarladı. Ben alkol kullanmıyorum efendim. Bu gece kullanacaksın, özel bir gece. Yemek boyunca Cemal, Elif'e olan ilgisini açıkça belli etti. Senden çok hoşlanıyorum Elif dedi. Seninle özel zaman geçirmek istiyorum. Efendim, siz evlisiniz. Bu uygun değil. Cemal güldü. Evlilik bir formalite. Sibel'le aramızda çoktan bitti. Görünüşü koruyoruz sadece. Elif kalkmak istedi ama Cemal kolundan tuttu. Otur dedi, sesi tehditkardı. Beni reddetmenin kariyerine ne yapacağını biliyor musun? O gece Elif otel odasına ağlayarak döndü. Cemal onu zorla öpmüştü. Düşün demişti. Ya benimle olursun ve kariyerin yükselir ya da işsiz kalırsın. Elif bütün gece ağladı. Sabah ilk uçakla İstanbul'a dönmek istedi ama Cemal izin vermedi. Sen benimle döneceksin dedi. Dönüş uçuşunda Cemal, Elif'i özel bölüme çağırdı. Kapıyı kilitledi. Kararın ne? Dedi. Elif ağlayarak yalvardı. Lütfen beni rahat bırakın. İşimi kaybetmeyi göze alıyorum. İstifa edeceğim. Cemal'in yüzü karardı. İstifa etsen ne olur? Bu sektörde bir daha iş bulamazsın. Herkese senin güvenilmez biri olduğunu söylerim. Ve o an, Elif'in hatırlamak istemediği o an gerçekleşti. Cemal, Elif'e zorla sahip oldu. Elif'in çığlıkları uçağın motorlarının gürültüsünde kayboldu. Nisan ayında Elif'in midesi bulanmaya başladı. Sürekli kusuyor, başı dönüyordu. Arkadaşı Merve, yoksa hamile misin? Tiç.
Dedi. Elif'in yüzü bembeyaz oldu. Hemen eczaneye koştu, test aldı. Sonuç pozitifti. Gözyaşları içinde Cemal'i aradı. Hamileyim dedi. Ne yapacağız? Cemal'in sesi buz gibiydi. Aldıracaksın tabii ki. Yapamam, bu cinayet. O zaman sorun senin, benim değil. Ama sen, sen bana zorla. Kimse sana inanmaz Elif. Ben Cemal Özdemir'im. Sen kim? Ertesi gün Elif işe gittiğinde insan kaynaklarına çağrıldı. Müdür Selim Bey soğuk bir ifadeyle konuştu. Elif Hanım, performansınız düştü. Sürekli hasta oluyorsunuz. Sizi işten çıkarmak zorundayız. Ne? Ama ben hamileyim. Bunu yapamazsınız. Deneme süreniz henüz bitmedi. Yasal olarak işinize son verebiliriz. Elif anladı ki Cemal her şeyi ayarlamıştı. O gün eşyalarını toplayıp şirketten ayrıldı. Beş aylık hamileydi ve işsizdi. Ailesine gerçeği söyleyemedi. İstifa ettim dedi. Başka iş bulacağım. Ama hiçbir havayolu şirketi onu işe almıyordu. Cemal sözünü tutmuş, onu kara listeye aldırmıştı. Kasım ayında Elif bir kız bebek doğurdu. Adını Zeynep koydu. Hastanede yalnızdı. Ailesi İzmir'den gelememişti. Bebeğin yüzüne baktığında Cemal'in gözlerini gördü. Aynı ela gözler, aynı burun. Elif, adaleti kendi elleriyle sağlamaya karar verdi. Avukat Deniz Hanım'ı buldu. Kadın hakları konusunda uzman bir avukattı. D N A testi yaptırmamız gerekiyor dedi Deniz Hanım. Ama Cemal Özdemir'den örnek almak zor olacak. Elif'in aklına bir fikir geldi. Cemal'in her yıl kan bağışı yaptığını biliyordu. Şirketin sosyal sorumluluk projesi kapsamında. Aralık ayında Cemal yine kan bağışı için hastaneye gitti. Basın da oradaydı. Elif, hastanede çalışan arkadaşı hemşire Zehra'dan yardım istedi. Sadece küçük bir örnek dedi. Kimse anlamaz. Zehra büyük risk aldı ama Elif'e yardım etti. D N A örneği alındı. İki hafta sonra sonuçlar geldi. yüzde doksan dokuz nokta dokuz babalık oranı. Cemal Özdemir, Zeynep'in babasıydı. Elif elindeki D N A testiyle doğruca basına gitti. Gazeteci Murat Demir bu tür haberlerde uzmandı. Bu bomba gibi dedi Murat. Ama Cemal Özdemir çok güçlü. Baskı yapabilir. Umurumda değil dedi Elif. Herkes gerçeği bilsin. Haber önce sosyal medyada patladı. Cemal Özdemir ifşa etiketi trend oldu. D N A testi sonuçları, Elif'in gözyaşları içindeki videosu viral oldu. Cemal önce yalanladı. Komplo dedi. Montaj dedi. Ama D N A testi gerçekti ve inkar edilemezdi. Sibel Özdemir eşini terk etti. Boşanma davası açtı. Şirketin hisseleri çakıldı. Yönetim kurulu Cemal'i görevden aldı.
Basın toplantısında Elif cesurca konuştu. Ben sadece hayallerimin peşinden koşan genç bir kadındım. Ama Cemal Özdemir gücünü kullanarak hayatımı mahvetti. Bana zorla sahip oldu. Hamile kalınca işten attırdı. Ama artık susmayacağım. Salon alkışlarla inledi. Kadın örgütleri Elif'in yanında durdu. Dava başladığında tüm Türkiye bu davayı takip ediyordu. Cemal Özdemir pahalı avukatlarla geldi. İlişki rızaya dayalıydı dedi. Elif para için bunu yapıyor. Ama Elif'in avukatı Deniz Hanım hazırlıklıydı. Dubai Oteli'nin güvenlik kameralarını bulmuştu. Elif'in ağlayarak odasına döndüğü görüntüler. Ayrıca özel uçağın pilotu Ahmet Bey tanıklık yaptı. O gün kokpitten sesler duyduk. Elif Hanım yardım istiyordu ama kaptan müdahale etmememizi emretti. On hostes daha öne çıktı. Hepsi Cemal'in tacizlerine maruz kalmıştı ama Elif kadar cesur olamamışlardı. Cemal'in asistanı Burcu da itirafçı oldu. Patron bana Elif'i işten attırmamı emretti. Hamile olduğu için. Mahkeme salonu her gün dolup taşıyordu. Kadınlar Elif'e destek için geliyordu. Karar günü geldiğinde hakim kararını açıkladı. Sanık Cemal Özdemir, cinsel saldırı ve güç kullanarak mağduru işten attırmaktan on iki yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Ayrıca mağdur Elif Kaya'ya iki milyon T L manevi tazminat ve çocuğun tüm masraflarını karşılamak üzere aylık elli bin T L nafaka ödeyecektir. Salon ayağa kalktı. Alkışlar dakikalarca sürdü. Adalet yerini bulmuştu. Cemal Özdemir cezaevine gönderildi. Karısı boşandı, çocukları yüzüne bakmıyordu. Şirketi iflas etti. Her şeyini kaybetti. Elif ise kızıyla yeni bir hayata başladı. Aldığı tazminatla küçük bir kafe açtı. Zeynep'in Mutfağı adını verdi. Kafe, tacize uğrayan kadınların buluşma noktası oldu. Birçok havayolu şirketi Elif'e iş teklif etti ama o reddetti. Artık kendi patronum olmak istiyorum dedi. Elif'in cesareti binlerce kadına ilham oldu. Artık daha fazla kadın uğradıkları tacizi ifşa etme cesareti buldu. Susma Elif hareketi başladı. Bir gün kafesinde otururken küçük Zeynep koşarak geldi. Anne bak ne çizdim dedi. Bir uçak çizmişti. Elif kızını kucağına aldı. Çok güzel olmuş bebeğim dedi. Gözleri doldu. Evet, Zeynep'in gözleri babasına benziyordu. Ama ruhu annesinin cesaretini taşıyacaktı. Televizyonda haber vardı. Havayolu şirketlerinde tacize karşı yeni yasalar çıktı. Elif yasası olarak anılacak bu düzenleme. Elif televizyonu kapattı. Artık geçmişe bakmıyordu. Önünde kızıyla kurduğu yeni bir hayat vardı.
Bu gerçek hikaye gücün ve paranın her şey olmadığını gösteriyor. Bir D N A testi bir imparatorluğu yıkabilir. Bir kadının cesareti sistemi değiştirebilir. Elif Kaya bugün otuz iki yaşında. Kızı Zeynep beş yaşında. İkisi de mutlu. Cemal Özdemir ise hala cezaevinde. yedi yıl daha yatacak. Bu hikaye bize öğretiyor ki güç geçicidir ama adalet kalıcıdır. Susarsanız zalimler kazanır ama konuşursanız dünya değişir. Eğer siz veya tanıdığınız biri benzer durumlar yaşıyorsa susmanız. Elif gibi cesur olun. Çünkü gerçek er ya da geç ortaya çıkar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Unutmayın, hiçbir patron, hiçbir güç sizin hayatınızı mahvetme hakkına sahip değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.